Ya da düzgün bulamamış.
İstihare Allah'a müracaattır.
Hiç yanılmaz mı?
Asla yanılmaz. Mevla Teala Azze ve Celle'ye müracaat. Kişi bir konu hakkında kararsızsa Allah'a müracaat buyursun diyor. Bu da istiharedir. Bir şeyin hayırlı olup olup olmadığını kim bilir? Ancak Allah Azze ve Celle bilir. Bak Tuğba Hanımcığım. Yine ben şurada şunu anlatacağım. Ayağa kalkmayacağım bu sefer. Üç şey Allah'ın iradesi altında. Şu üç şey asla hiçbir kimse cevabını veremez.
Biliyorum ben.
Bir, ölüm. Ne zaman öleceğini, ne zaman, hangi saatte, hangi saatte öleceğini Allah'tan başka kimse bilemez.
İki evlilik.
İki, rızık. Ne diyor? İsteyen herkese ilmi, istediğime zenginliği. Rızık. Üç de evliliktir. Kimle evleneceğin?
İsteyene ilmi, istediğime rızkı değil miydi o?
Hayır. Herkese ilmi, isteyene ilmi yani.
Herkese. Hı.
Hemen isteyene hemen veririm diyor. Ama diyor rızkı, bereketi, zenginliği istediğime. İlmi iste diyor, vereyim hemen. Ama diyor zenginliği istediğime veririm. Bak iki. Üç de evliliktir. Bu üçü için istihare. Yani adamın birinin rüyasına birisi geliyor, böyle yapıyor. Şunu yapıyor. Adam bir ulemaya gidiyor. Diyor ki bana diyor rüyamda diyor defalarca diyor biri geliyor. Bana diyor Azrail olduğunu söylüyor diyor. Sürekli diyor böyle yapıyor.
Hayda.
Bir ulema diyor ki galiba diyor üç yıl ömrü kaldı. Ben bir şey anlamadım bundan diyor. Başka birine gidiyor. Ya diyor ki acaba diyor otuz yıl ömrün mü kaldı? Öbürüne gidiyor üç ay mı ömrün kaldı? Azrail bu mesajı veriyor ya. Ama adam kimseye şunu söylemiyor. Adam defalarca acaba ben ne zaman öleceğim diye kendi kendine soru sormuş bunu. Ben ne zaman öleceğim, ben ne zaman öleceğim. Sonra bu rüya işin çok rüya işini anlayan bir alime gidiyor. Efendim diyor ben rüyamda diyor Azrail Aleyhisselam'ı gördüm. Bana sürekli böyle yapıyordu. Üç. Evladım diyor Azrail diyor bir insanın rüyasına geliyorsa onunla ilgili bir soru sormuşsundur diyor.
<laughs>
Evet efendim diyor. Onunla ilgili ne soru sordum biliyor musunuz diyor. Ben hep ne zaman öleceğimi merak ederim diyor. Azrail de sana cevap vermiş diyor. Bu üç şeyi ben de bilmem sen de bilemezsin. Allah'tan başka kimse bir şey bilemez. Ölüm, rızık, evlilik. Sorma.
Çok güzel.
Şimdi o hoca var ya istihare yapma diyor ya şeytan gider.
Evet.
Bak insi ve cinni şeytanlardan bahsediyor Allah. İns, insan şeytanları da var. Sen en doğru olanı yapıyorsun. Allah'a müracaat ediyorsun. Neyle? Alim, ilmini soruyorsun Allah'a. Allah'ım alim sıfatınla, ilminle, habir sıfatına bana haberdar et diyorsun. Sen en hayırlısını yapıyorsun. O adam şeytanlık yapmış. Niye? Çünkü para kazanamayacak. Çünkü sana bakacak ki sende büyü var diyecek. Bak şeytan. Şeytan niye istihare girsin? Şeytan ne işi var? Velev ki girdi diyelim.
Yedi gün üst üste yapabiliyorsun. Bir daha yatarsın. Kalben mutmain olmasın ama istihare mutlaka. Ya ben bir şey yapacağım, hayır mı şer mi? İstihareye mutlaka yat. Yat. Kimseye güvenmeyin kardeşim, bu devirde kimseye güvenilmez ya. Ya görmüyor musun? Sapıklar çıkıyor ya. Ne sapıklar çıkıyor ya. Evliyalardan mesaj geliyor deyip kadını konuşturanlar. Ben isimlerim de benim platformum değil. Ben bunu da konuşuyorum Instagram'da. Sapık sapık işler ya. Adama bak. İstihare yapma o yüzden olmuyor. Şeytan girer. E şeytan sensin. Bak bu şeytan işte. Bu şeytan.
Kesinlikle. Biraz da namazdan Allah'tan uzaklaştırıyor insanı yani.
Ya ben peygamber dediğini yaparım kardeşim. Sen kimsin?
Tabii.
Sen kimsin? Allah diyor ki üç şey benden sorulur. Evlilik, rızık, ölüm. Üç şey benden sorulur diyor. Kadın ne güzel Allah'a soruyor ya. Ehl-i sünnet vel cemaat dairesi yaptığı şey o kadar kıymetli ki. He, hayırlı mı şer mi? Ben sana tavsiyede bulunayım. Yatsı namazını kılmadan istihare yapılmaz. Bu bir. Mülk suresini mutlaka okumadan da yapma. Ya da Bakara suresinin son iki ayetini. Bak şimdi hemen tamam madem şeytan girecek. Önlem alalım. Hocam ben bir şeyin hayır ama önemli konu.
Takıldın oraya hocam.
Çok kişi yapıyor istihare. Hocam ben istihare yapmadan önce bir şeyin hayır alıp olmadığını öğreneceğim ama rüya istihareme şeytan karışmasın, bilinçaltı karışmasın. Kim diyor Bakara suresinin son iki ayetini akşam yatmadan okursa onun için korunmak için başka bir şeye ihtiyacı yok diyor. Estağfurullah. Yani Âmene Resulü. İstihare yatmadan önce bir defa Mülk Suresi, bir defa Âmene Resulü okursun. Hem Resulullah'ın dediğini yapmış olursun, korunmuş olursun. Mülk Suresi okuyanın da gece ruhu birinci kat semada sabahlar diyor. Neden bunu söylüyorum? Ve kabir azabından diyor Allah korur onu.